Merhabalar. Size bugün bir avokado çeşidi tanıtacağım. Bu Cliffton cinsi bir avokado. Avokado sezonu bu çeşitle açılır. Erkenci diye geçer. Yani Ağustos'un başında toplamaya başlıyorlar ama bence Eylül başı ya da Ağustos sonu gibi toplanması gerekir. Ben şimdi bunu kendi ağacımdan koparmıştım bir hafta kadar önce. Ağustos'un 15'i gibi koparmışımdır. Yine de zor olgunlaştırdım ve boyuna bakın. İnce kabukludur bu. Ben bunu biraz olgunlaştırdım. Yumuşak şöyle. İhracata gitmez. İnce kabuklu olduğu için. Ama iç piyasada gider. Eğer avokado yiyecekseniz Ağustos'tan sonra, yani Eylül ayındaki toplanmış avokadoyu yiyebilirsiniz. Çünkü katı madde oranının en fazla olduğu zaman bu çeşitli olur. Biraz parlaktır, pürüzsüzdür yüzeyi. Şu da ağacı oluyor. Hafif kıvrık yaprağı var. Geniş bir ağacı oluyor. Hatta şuradan meyvesini göstereyim ağacın üzerinde varsa, bir dakika. Evet. Bakın mesela şurada. Bu boyda ama bence hala beklenebilir. Lezzetli olabilmesi için. Maalesef <laughs> 1 Ağustos'ta topluyor bizim çiftçiler. Çünkü çalınma oluyor. Hırsızlık oluyor. Erkenden toplayayım hem para ediyor diyor. Tüccar para ve iyi para veriyor ama hani siz alıyorsunuz marketlerden yiyorsunuz. Kırışıyor, olgunlaşmıyor ve lezzetsiz oluyor. Yani benim tavsiyem, eğer alacaksanız internetten kendi bahçesi olan çiftçiden, kendi ağacını koparandan alın. O ağacının ne zaman olgunlaşacağını bilir. Mesela bu Cliffton cinsi avokadolar bir meyvesi düşmeden toplanmaması gerekiyor. Bir meyvesi ağacın dibine düştüğü zaman demek ki artık olgunlaşmış bu ağaç toplanabilir demek. Ve en lezzetli olduğu haldir. Akademide hocalar bu ağacı çok tavsiye etmiyorlar. Yani tatsız diyorlar. Tüketici için iyi değil diyorlar. Bu arada çok geç meyve verir bu. 5-6 sene, 7 senede meyve verir ağaç. Bu ağaç yine bir 4 seneye geçti de meyve verdi ama değişiyor demek ki bölgeye göre. Keselim, tadına bakalım. Evet. Olgunlaşmış, çok rahat giriyor. Bu vesileyle avokado nasıl kesilir onu da göstereyim. Soyulur. Ortadan ikiye böyle yarıyorsunuz bakın. Yine oldukça büyük bir çekirdeği var. Ama bunun çekirdeğinden fidan yapmayın. Bir de şöyle yapıyoruz. Böyleyken mesela bıçağı şöyle yaparız. Hop, sağ sol kendini bırakır.
Çıkartıyoruz. Zaten olgunlaştıysa ince kabuklu bu zaten. Şöyle soyulur. Hatta bunu bir parça daha kesebilirim. Kalın kabuklu olsa daha kolay çıkardı. Yani şöyle kabuğundan tuttuğunuz zaman soyulur gelirdi. Bu ince kabuklu olduğu için salatalık gibi soyacaksınız. Az kalsın düşürüyordum toprağı. Tamam. Buna tuz, limon yiyebiliriz. Afiyet olsun.